Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin inşallah dostlarım. Arkadaşlar, güzel bir şal modeli buldum. Hemen sizlerle onu da paylaşmak istedim. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok kolay. Eğer üzerine durursanız 2 günde rahat bitirebileceğiniz bir şal modeli. Gerek çeyizlik olarak gerek günlük olarak kullanılabilecek bir model arkadaşlar. Ben angora iple yapacağım. Her türlü iple de uygun olabilecek bir model. Ama gene de benim şallarda vazgeçilmezim angora ipler arkadaşlar. Elimde siparişlerimden artan güzel bir rengim var. Bu kadar kaldı bu renk tonundan. Bunu da böyle modellerimde kullanmak istiyorum. Çok çok güzel bir renkti. Bakın renk no'su şurada gösteriyor arkadaşlar. 391 nolu güzel ipimizle 3 numaralı tığımızla modelimi yapacağım inşallah sizlere. Fazla vakit kaybetmeden hemen şöyle modelimi sizlere anlatmak istiyorum. İpimi şöyle iç kısmından çıkarayım. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Destek, beğeni, yorum, her türlü şekilde sizlerin yardımınızı bekliyorum dostlarım. Emeğe saygı adına sizler de bu şekilde karşılık verirseniz çok çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum dostlar. Şöyle kameramı da birazcık daha yaklaştırdım ve başlıyorum. Üçgen bir şal olacağını söyledim. Şalımıza uç kısımdan başlıyoruz. Yukarıya doğru genişleyip çıkacak omuz kısmına doğru arkadaşlar şalımız. Haydi bismillah diyerek 4 zincir veya 5 zincirle şöyle küçük bir halka oluşturalım. Bunu saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim arkadaşlar. Şöyle hemen dönüp ilk çektiğim noktaya batarak küçük bir halka yapacağım. Çok görülmüyor ama burada küçük bir halka oluştu. Şunu da içinde kaybedeyim. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktım. Tığımı doladım. Halkamın içine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir, tığımı doluyorum. Hemen aynı yere bir ikili trabzan daha. Ve yanına tekrar ikili bir trabzan daha yapıyorum. Şu an yaptığım bu kısım şalımızın sağ kenarı diyelim arkadaşlar. Ortaya 1, 2, 3 zincir çekip tığımı doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıp sol kenarı için bir trabzan dolayalım. Yanına bir trabzan daha yapalım. Araya 2 zincir, tığımı doluyorum. Hemen aynı noktaya bir trabzan, yanına bir tane daha.
Başlangıcımızı yaptığımız yere bir bakalım. Burası bizim şu kısım şalımızın sol kenarı. Şu kısımda pardon, burası sağ kenarı, burası sol kenarı. Şu ortadaki 3 zincirle çektiğimiz kısımda bizim şalımızın genişlemesi için olacak yer arkadaşlar. Hemen burada bir üst sıraya çıkmak için bir zincir çekip örgümü döndürüyorum. Hiç üzerine dolamadan şu iki zincirli kısma batıp burayı kaydırıyorum. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktım. Tığımı doluyorum. Olduğum yere batıp bir trabzan yapıyorum. Bir tane de zincirli kısımdan trabzanım oldu. 2 trabzanla burayı döndüm. Araya 2 zincir doladım. Battım, bir trabzan. Doladım, yanına bir tane daha trabzan. Su taşı dediğimiz örgü tekniği var ya arkadaşlar. Bilenlerimiz var, bilmeyenlerimiz için gösteriyorum. Bu örgü tekniğine su taşı diyoruz arkadaşlar. Bazen 3 tane yan yana trabzanla yapıyoruz. Bazen böyle 2 tane yan yana trabzanla yapıyoruz. Köşemizi bu şekilde yaptık. Şimdi gelelim orta kısım için yapacağımız işleme. Arkadaşlar burada şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şu boşluğa girip bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı noktaya yan yana 3 trabzan daha yapacağım. Bakın ilkini yaptım. Şu ayrı. Bunu yaptık. Bir zincir çektik. Buraya bir tane daha trabzan yaptım. Bunun yanına 2 tane daha yaparak burayı 3 tane trabzana tamamlayacağım. Bakın ikinciyi yaptım. Bu da bizim üçüncü trabzanımız. Şuradaki tek trabzanı karıştırmayalım arkadaşlar. Bundan gayrı bir zincir çektikten sonra 3 tane yan yana trabzan yaptık. Şöyle şu şekilde de göstereyim. 1, 2, 3 trabzanımız var. Ve burada tığımızı bir defa doluyoruz arkadaşlar. Döndürüyoruz. Şu kısma batarak buraya şimdi fıstık yapacağız. 1, doladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa doladım. İpiniz ince kalın veya fıstık dolgusunu siz ona göre ayarlayın. Ben 7 defa doladım fıstığımı. Şimdi ne yapıyorum? Fıstıklarımı şu şekilde toplayacakmış gibi ipimi alttan geçiriyorum ama tamamen kapatmıyorum. Bu burada beklerken arkadaşlar tığımı doluyorum.
Pardon, çok özür dilerim. Bunu topladıktan sonra arkadaşlar şuradaki boşluğa batıyorum. Bakın buradan zincir çekerek 1, 2, 3. zinciri de şu şekilde çekerek fıstığı buraya hapsettim. Yani şurada bir trabzanımız vardı ya boşlukta. Burada da 3 tane zincirden buraya bir trabzan yapmış oldum aynı zamanda. Ve 1, 2, 3 zincir çekerek bu sırayı tamamlayacağız. Geldik köşeye. Bakın köşeye geldik. Köşedeki trabzanlarımızı yapalım. 2, araya 2 zincir, hemen bir ikinci trabzanımızı da yaptık. Köşemizi de bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Ve bir zincir çekerek dönelim. Tekrar köşenin şu içine batıp kaydıralım. 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Araya 1, 2 zincir dolayalım. Aynı yere bir trabzan ve yanına bir trabzan daha batıyoruz. Şimdi örgümüzde arkadaşlar zaten örgümüz iki sıradan oluşuyor. Bir sırada fıstıklı kısmını yapıyoruz. Bir sırada da şu an yapacağım kısmını yapacağız arkadaşlar. Köşeyi döndük. 1, 2, 3, 4 zincirimiz var. 4 zinciri çektikten sonra bakın şöyle örgümüz böyle dururken şöyle şuradan daha rahat göstereceğim sizlere. Şu tepe noktasında hani altında 3 tane trabzanımız var ya şu fıstıkların. Onların şu tepe noktasına şu ilkine giriyoruz. Bakın arkadaşlar trabzanın şuradaki trabzanın tepesine değil, şuradaki zincir gibi duran kısma girerek bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanından şu iki, tekrar yanındakine batarak bir sık iğne daha, bu şekilde yan yana 5 tane sık iğne yapacağız. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yapıyorum arkadaşlar. 5 tane olacak burası. 4. Evet. Beşinciyi de buraya yaptık. Bu sırayı da bu şekilde yaparak 1, 2, 3, 4 zincir çekerek tekrar köşeye gelip burayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Köşeye gelip 2 zincirimizi çekelim. Tekrar 2 trabzan daha yapalım. Bir zincir çekip dönelim. Araya batıp kaydıralım. 1, 2, 3 zincirle çıktık yukarı. Tekrar bir trabzan yaptık yanına. 2 zincir ve orta kısma geliyoruz. Bir trabzan, yanına da bir trabzan daha yaparak köşemizi oluşturmuş olduk.
Şimdi buradan tekrar modelimizin fıstıklı kısmını yapacağız. Dediğim gibi iki sıradan oluşuyor. Bir sırayı yaptık. Bakın burada bu sırada da fıstıklı kısmını yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Köşeyi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tığımı dolayıp boşluğa batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir daha çekip yanına bir trabzan daha yapıp bu yaptığım trabzanın yanına iki tane daha yapıp burayı 3 tane trabzana tamamlıyorum. Bakın köşeyi yaptım, bir zincir çektim, bir trabzan yaptım. Araya bir zincir çektim, yan yana 3 tane trabzan yaptım. Ve burada tığımı doluyorum. Şu aradan batarak şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa doldurarak bir fıstık oluşturuyorum arkadaşlar. Tığımı şu şekilde içinden geçiriyorum ama kapatmıyorum. Bekliyor bakın burada. Bu beklerken burada şu önüme gelen ilk sık iğnenin tepesine batıyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2 zincir çekiyorum. 3. zinciri de çekerek burayı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Önümdeki bir sık iğneyi atlayıp diğerine bir tane sık iğne yapıyorum. Trabzan yapıyorum. Çok özür dilerim. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum. Bir trabzan atlıyorum. Yanındaki kısma, çok özür dilerim. Bir sık iğne atlıyorum. Yanındaki sık iğnenin tepesine bir trabzan yapıyorum. Arkadaşlar dilim bazen takılıyor bazı şeyler, özür dilerim. Bakın bu şekilde 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra bir zincir çekip tığımı doluyorum. Şu boşluğa geçip 3 tane yan yana trabzan yapacağım. 2, 3. zincir trabzan. Tığımı doluyorum. Batıyorum buradan. Yan yana 7 tane fıstık yapıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7. 7 fıstığımı yapıp şu şekilde kaydırıyorum altından tığımı ama kapatmıyorum. Ve şu boşluğun içine girip 1, 2, 3 tane zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitirmek için bir zincir çekip tığımı dolayıp köşeye geliyorum. Köşeyi yapıp döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar köşeyi yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Bakın fıstıklı kısım değil, diğer kısımdayız arkadaşlar. 4 zincirimizi çektik. Şurada ne yapıyorduk? Şu sık iğnelerin zincirin tepesine girip sık iğne yapıyoruz. Bir tane yaptım. Yanındakine de yapıyorum. İkinciyi, üçüncü, dördüncü, Ve beşinciyi de hemen bir yandakine yapıyorum arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Şu boşluğa hiçbir şey yapmadan arkadaşlar direkt fıstığın tepesindeki şu noktaya girip aynen buraya da sık iğnelerimizi yapacağız. Yan yana buradaki kısma 5 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki iki ipin iki kanadını alıyorum. Şuradan. Eliniz alışınca çok çok kolay yapacaksınız. Ben şimdi sizlere de göstermenin çabasında olduğum için birazcık karıştırabiliyorum. Sizler elinizde yaparken daha rahat edeceksiniz. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bu sırayı da tamamlayarak köşemize geldik. Köşeyi bildiğiniz gibi yapıp döneceğim. Bakın arkadaşlar, örgümüzün ön yüzü burası olacak. Şurası arka yüzü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köşemizi yaptık, döndük. Şimdi bir zincirimizi çekelim. Tığımızı dolayıp şu boşluğa bir tane tekli trabzan yapalım öncelikle. Bir zincir çekip tığımızı dolayalım. Aynı yere yan yana 3 tane ikili trabzan yapacağız. Birini yaptım. İkinci, bu da üçüncü trabzan. 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra arkadaşlar bakın. Burada bir tane var, arada bir zincir var, 3 tane de yan yana var. Tığımı doluyorum. Şöyle yan tarafından girip buraya fıstık dolgularımı yapacağım. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.'yi de yaptıktan sonra tığımızın şöyle altından geçiriyoruz ama kapatmıyoruz, bekletiyoruz burada. Bekletiyoruz arkadaşlar. Tekrar şurada bakın şu ilk kısma batarak arkadaşlar zincir çekerek yukarı çıkacağım. 1, 2, 3. çekerken de fıstıklarımızın olduğu kısmı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum. Şurada bir sık iğne atlayıp diğerine batıp bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum, bir sık iğne atlayıp diğer kısma batıyorum. Buraya da bir tane trabzan yapıyorum bu şekilde. Bir zincir çekip tığımı doluyorum. Şu boşluğun içine girip 3 tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 de çekiyorum. Doluyorum, batıyorum.
1, 2 de çekiyorum. Bakın 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra tığımı doluyorum. Yan tarafından girip fıstık dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben 7 dolgu yapıyorum. İsteğinize göre 8, 7, 8, 10 veya 7 değil de 6, 5 doldurabilirsiniz. İpinizin ince ve kalınlığına göre. Aradan şöyle tığımı geçirip kapatmıyorum, bekletiyorum burada. Ve bu esnada şu dip kısma geliyorum arkadaşlar. Batıyorum. Buradan zincir çekerek 1, 2, 3. zinciri çekerken de burayı birleştirerek kapatıyorum. Bir zincir çekelim, tığımızı dolayıp bir atlıyoruz. Yandaki sık iğnenin tepesine bir trabzan. Bir zincir, tığımı doluyorum, bir sık iğne atlıyorum, yanındaki sık iğneye bir trabzan. Şalımız çok çok kolay. Gerçekten bittiği zaman da çok çok güzel duran bir model arkadaşlar. Burası şalımızın ön yüzü oluyor. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum, boşluğa giriyorum. Tekrar buraya yan yana 3 tane trabzanımı yapıyorum öncelikle. 2 oldu. Bu da 3. trabzanım. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum, geçiyorum şu aradan fıstıklarımı yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hop. Altından geçiriyorum tığımı, kapatmıyorum ve burada arkadaşlar boşluğun içine girerek 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Fıstıklı olayımı da burada bitiriyorum. Bir zincir çekip tığımı dolayıp geliyorum köşeye. Köşeyi bildiğiniz gibi öncelikle 2 tane yan yana trabzan, sonra araya 1, 2 zincir doluyorum. Aynı yere ikili, ikili ve 2 tane trabzanla bu sıramı da bitiriyorum. Bakın arkadaşlar, gerçekten modelim çok güzel. Pardon, ön yüzü buraydı, ben karıştırdım az önce yine. Burası arka yüzü arkadaşlar, ön yüzü burası. Hemen bir zincir çekerek döndüm ve kaydırdım. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktım. Bir trabzan, 1, 2 zincir, yan tarafa hemen bir trabzan, yanına bir trabzan daha.
Ve burada ne yapıyoruz arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 zincirimiz var, çekiyoruz. 4 zinciri çektikten sonra geliyoruz. Şurada bizim altta fıstıkların altında hani 3 tane trabzanımız var ya. Onların şu tepesindeki kısımdan arkadaşlar bakın. Şu alttaki zincir gibi duran kısmın şu iki katını alıp bunu sık iğneyle buraya sabitliyorum. 1 oldu. Hemen yandakini alıyorum. 2. Yandakini alıyorum. 3. Yandakini alıyorum. 4. Ve son şuradaki şu aradan girip buraya da 5. sık iğnemi yapıyorum bakın. 5 sık iğnemi yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekip şuradaki kısma, şu altta duran trabzanların olduğu kısma hiçbir işlem yapmadan direkt buradaki fıstığın tepe noktasına geliyorum. Battım, bir sık iğne yaptım. Geliyorum yan tarafa ikinciye. 3, 4, 5.'yi de buraya yaptım. İpin katı takıldığı için bazen zorlanıyorum arkadaşlar. Ama kamera karşısında oluyor böyle aksilikler. Sizler normalde daha rahat yapacaksınız. 1, 2, 3, 4 zincir çekip son fıstıklı kısmımızın tepe noktasına geliyorum. Arkadaşlar gerçekten çok çok kolay ve çok şık duran bir model. Çeyiz işleri için kullanabilirsiniz. Özel birine hediye yapabilirsiniz. Günlük kullanabilirsiniz. Her türlü amaçla çok güzel ve rahat kullanılabilecek bir şal modeli. Böyle modelleri severiz arkadaşlar. Kullanacağımız şal modeli birazcık da bize kullanmamızda rahatlık sağlayacak bir model diyorsanız bu model tam öyle bir model arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çekip köşeye yapacağım. Köşemi yaptım. Şimdi tekrar fıstıklı kısmındayım şalımızın arkadaşlar. Bu sırayı da yaptığım zaman daha rahat anlayacaksınız. Eğer buraya kadar anlayamadıysanız. Tığımı doluyorum. Bir zincirimi çektim. Tığımı doladım. Geldim bu boşluğa. Öncelikle bir tane tekli trabzan yaptım. Yanına bir zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen aynı noktaya yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın. 3 tane yan yana trabzanımı yaptım ve tığımı dolayıp şu ara noktadan girip buraya şimdi fıstık dolgularımı yapacağım arkadaşlar.
Uzatıyorum. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Tığımı altından geçiriyorum ama kapatmıyorum. Bekliyor burada. Bakın ilmeğimiz burada bekliyor. Ve bu esnada ben ne yapıyorum? Tığımı hemen şu baştaki sık iğnenin içine girip batırıyorum ve buradan zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Bakın 1, 2, 3. zincirde burayı kapatıyorum. Bitti. Bu fıstık olayının işi bitti burada. Burada ne yapıyorum? Bir zincir çekip tığımı doluyorum. Önümdeki sık iğnenin birini atlayıp diğerine batıyorum arkadaşlar. Bir tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Zincir çekiyorum, bir tane tığımı doluyorum. Bir sık iğne atlayıp diğerine bir tane trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, tığımı doluyorum, geçiyorum şuradaki boşluğa. 3 tane yan yana trabzan yapacağım. 2, 3. trabzanımı da yaptıktan sonra tığımı dolayıp şu ara noktaya fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi şöyle yarım kapatıyorum. Hop, burada bekliyorum. Ve geliyorum şuradaki sık iğnenin tepesine batarak 1, 2, 3. zincirde burayı kapatıyorum. Bir zincir çekip geliyorum. Şuradaki sık iğnenin tepesine bir trabzan. Bir zincir çekip bir atlıyorum, geliyorum buraya bir trabzan. Bir zincir çekiyorum, geçiyorum ortaya 3 tane trabzan. Bu şekilde birkaç sıra yaparak şalımı birazcık şöyle modelimi diyeyim daha doğrusu. Şal yapmayacağım ben bunu sizlere sadece model anlatmak için yapıyorum arkadaşlar. Birazcık daha yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimden birkaç sıra daha yaptım. Gerçekten ve gerçekten bu modele bayıldım arkadaşlar. Ve benim gene bu favori modellerim arasına girdi, ne yalan söyleyeyim. Duruşu, yapılışı çok çok kolay, çok çok hoşuma gitti. Burası arka kısmı arkadaşlar şalımızın. Burası ön kısmı. İki sıradan oluşuyor. Sadece fıstık ve trabzanlardan oluşan bir model arkadaşlar. Eminim sizler de çok rahat yaparak kullanacaksınız bu modelimizi. Şöyle birazcık daha yakından göstereyim. Kenarına da istediğiniz kenar oyasından yapabilirsiniz şalımızın. Daha önce üçgen şallar için de kenar oyaları yapmıştım. Kanalımda var arkadaşlar. Oralardan da yardım alarak yapabilirsiniz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalalım. Hoşça kalın dostlarım.